Çıplak. Yani çıplak gelen, çıplak gelen ne demeye çalışıyorsunuz? Ya böyle bir şey kabul Siz bu hastanede kimin nasıl giyini nasıl karışabiliyorsunuz? Tamam, ben karışmıyorum. Ben hasta seçiyorum. Hasta seçme hakkım var. Hekimin hasta seçme hakkı var. Ama hakkında. siz az önce çıplak gelen diye bir cümle kullandınız. Evet. Teşhircileri muayene etmiyor. Teşhirci derken siz kim oluyorsunuz bana teşhirci diyorsunuz ya? Siz sizi muayene etmiyor. Çıkın lütfen. Evet alabilirim. Bana teşhirci diyorsanız. Siz çıkın lütfen. Senin teşhirci muayene... Anne bir şey diyeceğim. Sen nasıl bana teşhirci denmesini kabul edebiliyorsun ya şu an? Bir dakika. Teşhirci ne demek şey ya? Bağırırım tabii ki. Siz burada bana teşhirci diye bir tabir kullanamazsınız. Çıplak diye bir tabir kullanamazsınız siz bana. Siz bana burada teşhirci çıplak diyemezsiniz. Öylesiniz. Lütfen çıkın. Şimdi... Siz nasıl böyle bir cümle kullanabiliyorsunuz ya? Siz bana burada teşhirci çıplak dediniz değil mi? Bu telefonu lütfen haksız yerine, haksız yere yasak olmayan bir şekilde kullanmayın. Siz bana teşhirci çıplak diyorsanız ben de böyle söylerim. Kusura bakmayın. Ben çıkıyordum. Siz burada. Böyle bir şey olabilir mi ya? neymiş? ben teşhirciymişim, çıplakmışım benim aile edemezmiş. Böyle bir bir doktor böyle bir şey. 多少次了？<G ül üyor>